Lamia taksiyle mi gitti az önce?
Yo, İstanbullu müşteriyle birlikte gittiler.
O adam.
Mesut Bey'in arabası yok gerçekten.
Mesut kim?
Versenize bana şu numarayı.
Kenan Bey, lütfen uzaklaşmak istiyor. Gitsin, sakinleşince konuşuruz.
Ya Mesut kim dedim?
Araba neydi?
Siyah.
Plakası?
34 S 8827.
Kenan Bey, ne olur gitmeyin peşinden.
Onu bir daha kaybetmek istemiyorum. Kaybedemem.
Ya cevap versenize, Mesut kim dedim?
Bilmiyorum. Burada müşteriymiş, duydun.
Hey hey! Beni de bekle!
Dur ben de geleyim bari.
Ay siz durun Allah aşkına. Ay neler oluyor bir anlasam çatlayacağım.
Beni merkezde bırakın lütfen.
Sonra ne yapacaksın?
Bakarım başımın çaresine.
Nereye gideceksin?
Bilmiyorum.
Lamia, gel seni İstanbul'a götüreyim. Bir süre sana kalacak bir yer ayarlarım, işte bulurum. Sonra toparlanınca ne yapmak istersen yaparsın.
Hayır, olmaz. İstanbul olmaz. Teşekkür ederim.
Allah kahretsin. Sakın binme, sakın.
4 aydır hiç sesini çıkarmadan çalışıyordu zavallı. Ya ne oldu da bir gecede olayların kadını oldu? Kim bu insanlar ya?
Akraba diyelim.
Akrabanın akrabaya ettiğini de akrep etmezmiş.
Peki Hüseyin Kenan'la o adam niye kavga ettiler?
Dedim ya, ailevi bir mesele.
Hayır, doğru dürüst anlatsanız da biz de ne olduğunu bilsek. Yardım ederdik. O bakımdan söylüyorum.
Ya karıştırma hanım. Belli ki anlatmak istemiyor işte. Gitme üstüne.
Başı poliste falan dertte değildir inşallah.
Yok canım. Yok öyle bir şey.
Uf, uyku yok bana bu gece. Yok.
Yapma, dayan hadi. Tam zamanında. Lamia nerede?
Yok.
Benimle oyun oynama. Nerede dedim?
Hey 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 hey, yavaş!
Nerede dedim?
Sakin olun da adam gibi konuşun ya.
Yok mu?
Söyle nerede?
Sizden kaçıyor. İkinizden de.
Seninleymiş, yalan söyleme. Nereye bıraktın onu söyle.
Otogarda inmek istedi.
Nereye gidiyor?
Bilmiyorum. Bana söylemedi.
Hey! Beni de al, benzinim bitti. Beni de al, benzinim bitti. Allah'ın cezası.
Otogara doğru bir benzinci var. İyi şanslar.
Tam saatinde kalkar değil mi?
15 dakika sonra tekerlek döner.
Tamam. O otobüs daha önce mi gidecek acaba?
Yok abla, onun yarım saati var. Hem o Antalya'ya gidiyor zaten. Fethiye bu otobüs.
Fark etmezdi ama neyse.
Full abicim çabuk.